Merhaba.
Merhaba.
Hayırdır ya? Ne bu halin?
Aman ne olacak? Yok bir şey.
Var var.
Annen. Artık fenalık geldi üstüme. Çekemeyeceğim bilmiş ol. Sırf senin işlerin için katlanıyorum vallahi Fevzi.
Canım nasıl istiyorsan öyle yap.
Ama...
Alacak bir şey kalmadı artık. Anlasana. Hepsi benim artık. Hepsi. O Ahmet Zevze'yi de avcunu yalayacak. <laughs>
Oğlum bak. Şöyle topla kırıntılarını, at ağzına. Ekmeğin bereketi oradadır.
Aman öğretme şuna şu saçmalıkları canım.
Ama ben ne dedim ki?
İyice örümcek olduk be. Aa, sen kim oluyorsun da benim çocuğumun yemesine içmesine karışıyorsun ha?
Sibel.
Senden mi öğreneceğiz muaşereti?
O nasıl laf öyle? O benim to...
Yeter be, yeter.
Fevzi.
E, dikkat et canım sen de biraz.
Anlaşıldı. Ben...
Öyle imalı imalı konuşup durma. Beğenmiyorsan işte kapı. İşte.
Demek öyle. Öyle olsun bakalım. Satıp savacak bir şey kalmadı ha oğlum. Öyleyse annene de lüzum kalmadı. Peki.
Ay içim şişti artık. Çeneye bak.
Ana hakkıyla gideceksin oğlum. Ana hakkıyla.
Anne, bu ne hal?
Anne ne oldu?
Durun nefes alayım biraz. Kovmaktan beter ettiler Ahmet'im. Beni çiğneyip çiğneyip tükürdüler. Çok utandım Ahmet. Çok utandım.
Abi.
Yalnız atılmış, hakarete uğramış hissettim kendimi. Ben böyle mi olmalıydı oğlum? Böyle mi?
Tamam anne. Bizimle kalacaksın artık. Üzülme. Bırak asıl onlar üzülsün.
Canımla, cicimle her şeyi aldı elimizden. Babam bu kendini bilmeze kahrederek öldü biliyorsun. Benim de, benim de beş kuruş bırakmadı avcumda. Onu arayacaksan arama, arama.
Ama anne bir çift laf etmem.
Ben onu Hakk'a havale ettim. Beddua bile etmiyorum. Artık açmam ağzımı. Bırak. Nasılsa gün gelir, yaktıkları yüreğin kefaretini öderler.
Alo.
Abi benim.
Vay küçük bey. Hangi dağda kurt öldü? Niye arıyorsun beni ha?
Abi Kaan.
Ne olmuş Kaan'a?
Abi evine gelsen iyi olur.
Ne? Ne oldu? Ne? Yanlış yaptık Sibel. Korkunç bir cürüm işledik. Şimdi paramız, malımız, mülkümüz var ama kimsemiz yok. <laughs> Hata yaptık. Ama şu içimizdeki ateşten kurtulamıyoruz. <laughs> Onlar orada uyuyorlar. Biz burada azap içinde cayır cayır. Hata yaptık. Canavarlık yaptık Sibel. Hata yaptık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.